Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Labubu Labubu çikolata <laughs> açıyoruz. Eskiden açmıştım ama bir şans daha vereyim dedim ya. Hem bu orijinal markasıymış. Şimdi biraz açmayayım. Dubai çikolatalısı varmış, çileklisi varmış, fındıklısı varmış, mangolusu varmış, Antep fıstıklısı varmış, bir de Angel var. Angel ne bilmiyorum. Tamamdır. Şimdi açalım. Çıtlar yok. Her zamanki gibi bir şöyle poşet çıktı. Bu şekilde. Şimdi ben makas bulup geliyorum. Arkadaşlar makasa ihtiyaç olmadığını keşfettim. Şurasından açabiliyormuşuz. Bakmıyorum. Siz bakın. Gözüküyor mu her zamanki gibi? Her zamanki gibi sanırım. Şekline bir bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Tamamdır. Deniyorum. Arkadaşlar Dubai çikolatası çıktı. Bu sefer güzel. Bu sefer gerçekten güzel. Beğendim. Hadi görüşürüz. Bay bay.